Bu şehirde buldum buğday ellerini, bu şehirde sevdim badem dillerini. Senle unuttum bütün ezberlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden. Düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Tuhaf buluyorlar bu kaçak halimi. Seninle doldurdum yasak ihlalimi. Senle kapattım aşk defterlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden. Pişman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yollar aynı hevesle yürür müyüm? Ne malum dünya gözüyle seni bir daha görür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yollar aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm?
Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm ah? Tuhaf buluyorlar bu kaşat halimi. Seninle doldurdum yasak ihlalimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden.
Avrupa Yakası.